Havelsan, Mısır ile yaptığı işbirliğini somut bir ürüne dönüştürdü. Mısır'da yapılan EDEX 2025 Savunma Fuarı'nda, ortak geliştirdikleri iki yeni platform ilk kez dünyaya tanıtıldı, AKREP ve HAMZA-1. Arap Endüstrileşme Teşkilatı ile yürütülen çalışma sayesinde Mısır'da üretilen bu araçlar fuarda büyük ilgi gördü. İlgilenenler arasında Mısır Cumhurbaşkanı Sisi de vardı. 6x6 yapıya sahip AKREP, uzaktan komutalı silah sistemi taşıyabilen bir insansız kara aracı. Çöl şartlarına özel tasarlandığı için bölgede daha önce bulunmayan özellikler taşıyor. Suriye sahasında YPG gibi terör örgütleriyle mücadele eden Türkiye için çöl şartlarına uyum sağlanması çok önemli. Diğer platform ise dikey iniş kalkış yapabilen HAMZA-1. Otonom sistemlerle desteklenen bu araç, Türkiye'nin insansız teknolojilerdeki tecrübesine Mısırlıların katkılarıyla pekiştirilmiş bir platform. Saha testlerinden gelecek geri bildirimlerle iki platformun daha da geliştirilmesi planlanıyor. Havelsan, çöl şartlarına uyumlu olan bu platformlarla Afrika sahasına açılmayı planlıyor.